Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere videonun başında görmüş olduğunuz çantanın yapılışını göstereceğim. Yazlık, ilkbaharlık, çok kullanışlı bir çanta yapacağım size. Ben çantanın tek tarafını ördüm. Hazır olsun görün istedim bu şekilde. Şimdi bunun diğer tarafını öreceğiz bugün. Omuz çantası olacak. Omuz çantası olarak kullanmak istedim. Taranmayan pamuklu makrome ipi. Bu bükülü olanlardan tercih ettim. Çanta da çok şık duruyor. Aynı zamanda yedi numara tığla öreceğiz çantamızı. Videoya başlamadan önce kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Ayrıca Instagram sayfamız da mevcut. Bizi oradan da takip edebilirsiniz. Hadi başlayalım. Arkadaşlar çanta yapımımıza sihirli halkayla başlıyoruz. Elimi parmaklarımın üzerine bu şekilde doluyorum. İpimi buradan alıyoruz. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Bunu ilk trabzanımız kabul ediyoruz. Bunun yanına yedi tane daha ikili trabzan yapacağız. Yani toplamda bu sihirli halkanın etrafında sekiz tane sihirli halkamız olacak. Evet. İkili trabzanı bu şekilde yapıyorum. Bir daha göstereyim. Tığımın üstüne doladım. Halkanın içinden geçirdim. Buradaki ipi aldım ve bunu tığdan iki kere de çıkartıyorum. Şu an üç tane oldu. Dördüncüyü yapıyoruz. Tığımın üstüne doladım. Halkanın içinden geçirip ipimi tığıma aldım ve iki kere de çıkartıyorum. dört, beş, altı, yedi. Şurayı iyice sıkıştıralım. Evet, iplik kalın olduğu için biraz zor geliyor. Evet, sonuncusunu yapıyoruz ve sekiz. Sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Şimdi üç tane zincir çekiyorum. Bunu birleştirmeyeceğiz. Çantanın şu açıklığını vermesi için, bu V'liğini vermesi için burayı birleştirmeyeceğiz. üç tane zincir çekiyoruz.
Çantamızı çeviriyoruz ve ilk zincirden itibaren batmaya başlıyoruz. Bu zinciri bir tane trabzan kabul ediyoruz ve dibine tekrar ikili trabzan yapıyorum. Yani burada toplamda iki tane trabzanım olmuş oldu. Her deliğe, her boşluğa iki tane trabzan yapacağız. Bir, iki. Yani toplamda on altı tane trabzanımın olması lazım. Evet arkadaşlar, tığımın üstüne doluyorum. Burada zaten ilk boşluğu göreceksiniz. Zincirin boşluğu. Buraya direkt batıyorum. Buraya bir trabzan yapıyorum. Tekrar aynı boşluğa bir daha batıyorum. Bir tane daha trabzan yapıyorum. Evet, yanındakine tekrar ilk trabzanımı yaptım. Aynı boşluğa tekrar ikinci trabzanımı yaptım. Evet, bir ve iki. Şimdi arkadaşlar burada önemli bir nokta göstereceğim size. Saydığımız zaman bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört tane var. Ama biz aşağıya sekiz tane zincir çekmiştik. O yüzden şimdi geliyoruz buradaki zincirin üstüne, şurada zincirimizi göreceksiniz. Buradaki zincirin üstüne bir iki, iki tane daha trabzan yapacağız. on altıya tamamlayacağız. Evet, benim tığım biraz kalın olduğu için zor geçiyor. Evet, bu bir. Ve tekrar aynı zincirin üstüne, tepesine ikinci trabzan. Evet. Toplamda on altı tane olmuş oldu. Evet arkadaşlar, şimdi tekrar üç tane zincir çekiyoruz. bir, iki, üç. Çantamızı çeviriyoruz. Yine her boşluğa ikişer tane trabzan yapacağız. Bu bizim ilk trabzanımız. Dibine hemen ikinci trabzanımızı yapıyoruz. Hemen zincirin dibine yapıyoruz arkadaşlar. Atlamıyoruz buraya. Zincirin dibine ilk trabzanımızı yapıyoruz. Bunlar iki tane trabzan oldu. Şimdi devam ediyoruz gene. Bütün boşluklara iki tane trabzan yapıyoruz.
Evet arkadaşlar, sıranın sonuna geldik. Şimdi otuz tane oldu. otuz iki tane olması lazım trabzanımızın. Burada zincirin tepesine şuraya arkadaşlar özellikle gösteriyorum. Zincirin, yani üçüncü zincirimize altta çektiğimiz ikili trabzan yapacağız oraya. Bu bir, bu da iki. Evet, toplamda otuz iki tane trabzanımız oldu. üç tane zincir çekiyoruz. bir, iki, üç. Bu bizim ilk trabzanımız. Şimdi bundan sonra arkadaşlar bütün boşluklara tek trabzan yapıyoruz. Bu ilk boşluğumuzdaki trabzanımız zaten bu. Hemen bu değil, ilk boşluk değil, yanındakine bir tane ikili trabzan yapıyoruz. Sıra sonuna kadar her boşluğa tek trabzan yapıyoruz. Evet arkadaşlar, boşluklar bitti. En son zincirin üstüne yapmayı unutmayalım. Onu tekrar belirtmek istedim. Zincirin üstüne tekrar tekli trabzan yapıyorum. bir ve iki. Evet arkadaşlar, bu sırayı da bitirdik. üç tane zincir çekiyoruz. bir, iki, üç. Dönüyoruz. Bu bizim ilk trabzanımız. Dibine tekrar batıyoruz. iki trabzan oldu. Şimdi bu sırada arkadaşlar bir tek bir çift, bir tek bir çift olarak trabzanlarımızı yapıyoruz. Şimdi şöyle belirteyim. Burada iki tane trabzanımız oldu. O yüzden şimdi tek yapıyoruz. Bu tek trabzanımız. Şimdi buraya, buradaki boşluğa iki tane trabzan birden yapacağız. Bir, iki. Şimdi tekrar tek ve tekrar iki trabzan. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Sıra sonuna kadar aynı şekilde bir tek bir çift şeklinde örüyoruz.
Çantanın sonuna kadar aslında bu şekilde arkadaşlar. Bir tek bir çift yaptıktan sonra üstüne tekrar her boşluğa tek batacağız. Her boşluğa tek battıktan sonra üstüne gene bir tek bir çift, bir tek bir çift şeklinde devam edecek çantamız. Siz bunu istediğiniz boyuta kadar yapabilirsiniz. Yani ben çok büyük olmasını istemedim. Yani böyle günlük kullanım için uygun bir boy tercih ettim. Bu şekilde yaptım. İstediğiniz boya gelene kadar bundan sonra zaten her boşluğa tek yaptık. Sonra bir tek bir çift, bir tek bir çift bu sıradayız. Daha sonrasında tekrar her boşluğa tek batacağız. Sonra tekrar bir tek bir çift, bir tek bir çift şeklinde devam edeceğiz. Siz istediğiniz boyuta gelene kadar bu şekilde örün. Ben de boyutumu örüp geliyorum. Evet arkadaşlar, ben istediğim ölçüye kadar ördüm. En son sizinle bir tek bir çift, bir tek bir çift yapıyorduk. Onun üzerine bir sıra komple tek. Onun üzerine tekrar bir tek bir çift yaptım ve çantamı bitirdim. Şimdi bunun gibi dönmesini istiyorum bu son kısmının. Ha, birbirine tutturacağım bunları böyle. Onu nasıl yapacağımı göstereyim size. Bir tane zincir çekiyorum. Dönüyorum. Şimdi iyicene göstereceğim. Normalde bu boşluğa batıyorduk. Boşluğa batmayacağız. Boşluğun altında şöyle başka bir tığla özellikle böyle göstereyim, ince bir tığla. Şurada ipler var gördüğünüz gibi. Buna ve boşluğumuzun ilk ipliğine batacağız. Yani şöyle buna battım. Boşluğumun da içinden, ortasından geçirdim ve sık iğne yaptım. Evet, tekrar yapalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar buna ve buna batıyorum. Ortasından geçiriyorum. Buradaki boşluğumuzu ve sık iğne yapıyorum. Evet, tekrar gösteriyorum arkadaşlar. Özellikle şuna ve buraya. Yani bu ikisini alıyorum.
Ve sık iğnemi yapıyorum. Evet arkadaşlar, sıra sonuna kadar bu şekilde örüp geliyorum. Evet arkadaşlar, iki tarafını da bitirdik. Ben şimdi bunları örgü iğnesiyle birbirine tutturacağım. Bu kenarlarını bu şekilde yapmıştık hatırlıyorsanız. Buralardan birbirine denk gelecek şekilde birbirine tutturacağım. Siz isterseniz tığla da yapabilirsiniz. İstediğiniz gibi yapabilirsiniz. Tığla da birleştirebilirsiniz. Elinizde böyle bir iğneniz mevcutsa bununla da birleştirebilirsiniz. Arkadaşlar iki çantamı da şu şekilde çevirdim. Yani şu şekilde olacak biz diktiğimizde. Şimdi buradan ilk boşluğumuzdan iğnemizi geçiriyoruz. Burada da ilk boşluğumuzdan iğnemizi geçiriyoruz ve başlıyoruz dikmeye. Gene ikinci boşluk bu sefer. İkinci boşluktan geçirdim. Aynı zamanda karşı taraftan da bu şekilde çantayı birbirine tutturuyoruz arkadaşlar. Ben hızlı bir şekilde dikip geliyorum. Evet arkadaşlar, ben şimdi çantanın ağız kısmının daha düzgün durması için sık iğne geçeceğim buralarda. Belki bir sıra, belki iki sıra, onu göz kararı karar vereceğiz. İlmeğimizi kaldığımız yerden alıyoruz. Çanta bu şekilde ön yüzü, yani iç tarafı değil de dış tarafı size baksın arkadaşlar. Bu şekilde sık iğnelerinizi yapmaya başlayın. Yani boşluk gördüğünüz yerlere, ara çok açıksa da o araya bir tane böyle, mesela şimdi boşluk burada, benim sık iğnem burada. Şu araya bir tane daha yapacağım ben. Daha düzgün dursun. Aralar çok açık olmasın. Hani maksat çantanın daha düzgün, daha şık durması. Evet. Şuraya da bir tane atalım. Atamayalım. <laughs> Öyle. Şimdi şu araya bir tane atalım. Şurada bir ufak bir boşluk gördüm.
Evet, buraya iki tane atacağım. Buradaki delik biraz büyük. Şimdi buraya bir tane, burada bir delik var. Yani tamamen spontane, gelişi güzel. Dolduruyorum. Buradaki büyük deliklere iki tane dolduruyorum. Evet, bu şekilde görünüyor. Şurada bir tane küçük bir deliğimiz var. Burada da var. Buraya iki tane atalım. Evet, buraya bir tane atalım. Şuraya da bir tane atalım. Buraya iki tane. Evet. Bakın daha düzgün, daha hoş bir görüntü çıkıyor ortaya. Yani şu şekilde zaten aradaki farkı görürsünüz. Evet arkadaşlar, sık iğnemi geçtim. Gördüğünüz gibi daha düzgün bir görüntü meydana çıktı. Bu şekilde. Şimdi sapımı yapacağım. Buradan zincir çekmeye başlıyorum. İstediğim boyuta gelene kadar zincirimi çekeceğim. Çektikten sonra size göstereceğim. Oraya tutturuyoruz şimdi çantamızı. Evet. Şimdi bir tane daha yan tarafına ilmek yürütüyorum. Bir tane sık iğne yapıyorum. Ve şimdi buradan çantamın sapının etrafına sık iğne geçeceğim. Evet arkadaşlar, ilk boşluğumdan itibaren sık iğne yapmaya başlıyorum.
Evet arkadaşlar, çanta sapının etrafına sık iğnemizi geçtik. Şimdi buraya tutturacağız. Yani gene e, bu ortada kalan kısma yaptığımız yere tutturacağım. Şu şekilde. Evet. Ben tek sıra sık iğne yeterli gördüm. Yani çok kalın, çok kaba durur. Bu şekilde iyidir bizim için. Şöyle ilmeğimi yürütüyorum. Bir tane zincir çekiyorum. İpimi kesiyorum. Ve çantamı bitiriyorum arkadaşlar. Bu şekilde. Evet arkadaşlar, çantamızı bitirdik. Gördüğünüz gibi bu şekilde oldu. Videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.